Allah'ın indirdiği nasıl Allah'tan daha şey olabiliyor peki?
Ya yine
Sen kafanı çok kurcalama.
Peki. Peki Allah'ın evi kapalı olabilir mi?
Olur.
Allah.
Kadınları kapatıyor. Evi niye kapatmasın?
<laughs>
Geç lan önüme.
Çok iyi değil miydi laf bu arada?
Vurma yazıyor ya.
Bayağı iyiydi. Şu an düşündüm.
Mesela klip, klip yandı mesela. Klip alacaktım burayı alamadım. Çok güzel bir iki, iki kişi öldürdük orada Melih'le. Bir klip. Heh, çek hadi.
Allah!
Beni niye çekmedi bu? Amına kodumun geri zekalı salağı.
Mami git patla.
Damn.
<laughs> Çok eğlenceli bu ya. Git lan. Ya <laughs> ben de alamadım.
<laughs> Ne oldu lan?
Oha.
Ya.
Allah'ın sopası yok ki.
De Allah car çarptı seni.
<laughs> Ne yaptı?
I'm coming to green.
Carttı mı?
Çarptı aynen. E, sarıyı alırız. Alarız.
Alarız. Alalım.
Sarıyı alırız.
Ee, Kaliko geldi.
Long X'im yok.
Aldım.
Long X'im olsa neler yapardım ona.
Oğlum adam Silence'ı nasıl ulti basıyor?
Değil mi değil mi?
Tamam.
<laughs>
Aa, tam slam atamaz şimdi. Oy, bak pingli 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 yaparım
Ne?
O kim lan?
bunu.
Kızdım. Ben senin yoldan geliyorum. Leş de gelecek ama biz alırız iki ve iki.
Tamam ben leşi görmüyorum.
Arkanda leş. Bıraktım. Hadi leş nereye gidiyorsan git.
<laughs> Valla ben Hayes'i kurtarmaya çalışıyorum. Ona slowing X'im var. Bastım.
<laughs> Ölür o.
Oy.
Bombam ne kadar çok vurdu lan.
<laughs> Taşla gitmiş.
Oğlum Infernus full candı lan. Aa Victor'muş.
Victor!
Bastım ona körsü.
<laughs> Öldü lan, tek yedi.
Aa, iyi shift basıyor ya Silence basınca da.
Ya altta spam.
Ay,
Aynen.
Şarjım sıfır şaka otuz bir.
alacak nefes.
<laughs> Allah'ım ne kadar komik.
Hemen neyse. Şimdi almayayım.
Vaa!
Adamların dibine niye giriyorsun? Şimdi.
Tamam, sıkıntı yok.
Oynanır oraya, oraya oynanır.
Tam oradan Rejuve çıkar mı?
Tam ölün ölün bir şey olmaz.
Çıkardım pardon.
Yok ettim.
Geliyorum.
Ben split push yapıyorum.
Hadi öleyim. Tam Reju varken öldüm. Ben yok ettim.
Öldü.
Ya hayır. Sage base'e kaç.
Kaçsın.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gel lan buraya. Köpek. Sen de gel sen de. Köpek.
Damla direkt solo ulti basabilirsin şeye Warden'a. Ciddiyim çünkü doğmayacak öbürleri bizi kesene kadar.
Ultim var zaten.
Dümdüz bas Damla. Warden'ı gördüğün an bas.
Kaçırdı.
<laughs>
Abi girdap atıyorum yine adam gelmiyor. Ne yapayım ki amına koyayım? Daha ne yapayım yani?
<laughs>
Önemi yok. Bir- Yakın. Al Sinclair al. Sinclair al. Benim ultim daha güçlü lan köpek.
Hem de çok fena gank atasım var ya.
<laughs> Benim benim arkamda buz var.
Aha. Aha aha.
Bir de çok fena gank atasım var ya.
Yavaşlıyor yavaşlıyor.
Ay senin buz yoluna tüküreyim Doğukan.
Ciddiyim.
Öldü öldü.
<laughs> Oğlum yumruğum üstünden geçti.
Ice Pet denir bizim oralarda.
<laughs> Yumruğum üstünden geçti.
Bizim köyde ona Ice Pet diyorlar.
Ultini niye kullanmadın Damla çok merak ediyorum. Ben ölürdü biliyor musun?
Aynı anda bastık çünkü gerizekalı.
Oo, oo.
Lan ne alakası var?
Lane içi, lane içi kavga.
beş yüz saniyede süren var ya. Bir de geliyorsun bu direkt bağırıyorsun ya.
Abi
Sanki
Oğlum.
Dynamo'yla aynı anda bastık ve o aldı yani.
Ya ya tamam.
Sonra da zaten canım bitti.
Ben bunu oynarım.
E tamam. beş
Bu adam yoksa ben hızlı
Açsam da zaten
saniye on saniye var.
çıkayım oğlum yukarı ya.
bir, bir şey yaramayacaktı yani.
Yo.
Herkes bağırıyor.
Gayet de yarayacak.
Ölecektim yine.
Burası şey oldu.
Allah Allah.
<laughs> Bakkala baskı yapar hesapla. <laughs> Ben bunu oynarım.
Oyna.
Ömer şu an çok tuhaf şeyler oluyor ama tam anlayamadım kanka.
Tamam öldü bu. Öldü öldü.
Yok.
Hiç gitme. <laughs> Bir uyu uyuyasın
Uyudu, tam bir
Gerçekten
geldi galiba.
uyuttu.
yani.
<laughs> Gözler
Evet evet.
Ömer bir altında tanka giriyoruz.
gibi gözler gitti.
Ömer abi gel gel.
Oy!
Sana ihtiyacımız var.
Ace'in yok mu?
Basın Flowing Ekti. Ölsün.
Damla yardıma gelmeye çalışıyorum.
Ölmüyor mu? Ölmüyor.
Yani götümü siktiler arkadaşlar tabiri caizse.
Artık çalışmıyorum çünkü
Arkada
Aa Ace'in canı
gidiyor.
Sinclair var.
az.
Bence sen de kovalama.
Lan oğlum kaç. Neyse.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Senin var ya.
Ultime dört saniye.
Ben de ona sıkıyorum, ben de ona sıkıyorum, ben de ona sıkıyorum. <laughs> Kim öldürürse lan Sinclair gel buraya. Ya ama ya hile yaptı.
Rahatta kal. Ölsün Mina.
La Reis'i öldürün la.
Lan! Lan!
Lan Mina lan.
Mina bir can. Arkadaşlar Mina, Mina herkes kendine yakışanı yapsın.
<laughs> Öldü öldü tamam bunlar öldü. <laughs>
Kanka ne oynuyorum ya.
<laughs> Ne var oğlum burada bu kadar gidecek?
İkinci ultim geldi.
Sert.
Tam olarak neredeler?
Bastım.
Çok iyi lan.
Patladım sert.
Amun dedi.
Devam devam. P C devam.
O da öldü, o
Ben
Slow slow you, slow you.
da öldü, o da öldü. Hadi oğlum.
La direkt mid boss'a koşun la, daha fazla şey yapmayın, aramayın bence.
Bu da
Page de ölür de. Tamam ben base'leri düzelteyim.
Ya hay senin
Ne canı var lan?
Direkt mid boss'a gidin.
körsünü sikeceğim ya. Habire bana kör satıyor.
Demek ki o kadar iyi bir oyuncusun ki sana hep curse atmak zorunda kalıyor.
Solda soldan. Yukarı çıktı. Bir daha aşağı atlıyor. Amına kodum diyor.
al amına koydum patla. Hadi mid boss.
Tamamdır, mid boss'a koşun.
Davrum vuru ananın amına at. Orospu çocuğu.
Bakayım Abrams'ın ulti full. Abrams...
O zaman ben sarıyı pushlayayım. Siz gelene kadar.
Haze bende.
Teksin. Gelmeye çalışıyorum ama.
Evet neden? Hani buraya alıyorduk?
Bilmiyorum. Seni terk ettiler.
Neden Mustafa'yı tek bıraktın?
Oha tek attım lan. Ne? <laughs> Kaçarken adam öldü.
Dengeli karakter ya.
Kaçarken adam öldü. Üstümdeki bombalar öldü salak bu camdan.
Yakışanı yap galiba kendine.
Vallahi herkes kendi yakışanı yaptı.
Ya.
Long eksi yedi.
Ulti bastı.
Dynamo beni aldı.
Dynamo yaşamıyor.
Helal.
Sakin.
Ultim altı saniye.
Curse yedim Page'den.
Ultim döndü.
Aldım Abrams'ı.
Öldür bunu.
Alın ultiyi de. Heh.
Tekel bayi baskın hadi.
Babalarını arattık oğlum. üç tane Rejuve da var. Yani bak böyle supportlar oyunu taşıyor işte.
Helal olsun bu supportlara.
Yani böyle supportlar oyun taşıyor ya.
Hukum üç saniye. Biraz hazır olun, bağıracağım. Kimseyi çekemedim.
Ananın amına koyayım, öldüm.
Melih git patla.
Lan öldüm, öldüm.
Siktir et patla sen.
Ben de öleceğim.
Lan öldüm, öldüm.
Kötü olmuş moruk.
Ölmedin oğlum. Sana bir ya.
Bırak, bırak. Ya.
Allah hayır.
Hadi bitirin hadi.
<laughs>
Beğendiremiyoruz adama. Bir şey beğendiremiyoruz.
Allah'ım yok
Hadi lan.
Lan curse bastı.
olamaz.
Top, top oldum, tavşan oldum, her bok oldum. Allah'ım sen beni bunların gazabından koru ya Rabbim.
Ultim de dört saniye.
Çabuk içeri vurun. Tamam. <laughs>
Oğlum Page'i kesecektik. Niye bitirdiniz ya?
Kestik oğlum, kestik.
Öldü Paige.
Abrams'ı da keselim.
<clears throat>